iki bin Volvo motor sente ayarı. Alt krank şuradan. Bu çizgideyken pistonlar tepede değil. Piston ortalanmış bir üç fiyatlardaki gibi. Bir daha göstereyim. Karşı karşıya gelecek. Üst eksantrik. Böyle bir normalde kitlemesi var. Biz bunu yaptık. Bunu çıkardık. Öndeki eksantrik milinde bu altta yazı var. Bu biraz silinmiş diye görünmüyor. Yazılar öndeki eksantrikte altta kalacak. Arka tarafta tam tersi yazılar üstte kalacak şekilde geliyor. Bunu da bu şekilde buradan kilitliyoruz. Öndeki eksantrik dişlileri şurada bir çizgi var. Bu yukarıda kalıyor. Diğer çizgi de burada, bu da yukarıda kalıyor. Bunların çok bir önemi yok. Kapak varken plastik kapak. Ama plastik kapağı versene. Aa bak orada altta. Ver usta. Bunun şu üstteki plastik kapağı geldiği zaman şuradan görünüyor. Arka tarafı sökmeden senteye alabilmek için bunları ilk taktığımızda şu civata yönlerini aslında ileride ya da geride takmayıp da şunu tepeye getirip takarsak daha sonra arka tarafı dağıtmadan bunu bir daha senteye alabiliriz.